Biz anneler günü olmayan anneleriz. Hep aynı yerde, hep aynı inançla bekleyen anneleriz. Adlarımızı bilmeseniz de olur. Biz evlat nöbeti tutan anneleriz. Biz evine ateş düşen anneleriz. Siz bir haberde duyuyorsunuz, günlerden bir gün, evlerden bir evde bir çocuk eksilmiş diyorsunuz. Biz o ateşin düştüğü ocaklarda yaşayan anneleriz. Biz her sofrasına fazladan bir kaşık koyan anneleriz. Yediklerimize gözyaşlarımızın tuzu karışıyor. Lokmalarımız boğazımıza diziliyor da yutamıyoruz. Ertesi gün o sofraya aynı kaşığı yeniden koyuyoruz. Biz takviminde bayram olmayan anneleriz. Bir yanımız yıkık, bir yanımız yanık. Gülmeyi çoktan unuttuk biz. Bir tarih aklımızda kazılı. Eve gelmediği ilk gece. Bir umuda sarılarak ayakta duruyoruz. O da dönüp geleceği gün. Biz buradayız ve bekliyoruz. İlk sözümüzde, son sözümüzde budur. Biz çocuklarımızı istiyoruz.